İnsanlar birbirlerinin iki şekilde halifesi olur. Bir hayvanlar gibi, yani biri diğerini öldürerek, bir de medeni bir şekilde bir mücadele yaparak. Mesela şimdi diyelim ki işte bir kişinin devletin yönetimine geçmesinin iki yolu var. Ya biri diğerini öldürür ya da projesini yapar, halka sunar, o ister geçer. O zaman sen iyi bir proje yaparsın, arkandan gelen daha iyi bir proje yapar. Ne olur neticede? İnsanlık gelişir. İnsanlar rahat eder, medeniyet gelişir, şu olur bu olur, işte böyle. O zaman öyle bir şey olması lazım ki sürekli yarış içerisinde olmamız lazım. Şimdi Allahü Teala Müslümanlarla gayrimüslimlerin de sürekli yarış içinde olmasını istiyor. O şeyde evet 122. sayfada Kur'an-ı Kerim'in Bakara 148. ayette Allahü Teala ehli kitaptan bahsediyor ondan önce. Yani Yahudi ve Hristiyanlardan bahsediyor. Sonra ne diyor? Diyor ki وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا. Herkes kendine göre bir hedef tutturmuştur. O o tarafa yönelmiş gidiyor. Siz insanları zorla tutup da bu tarafa getiremezsiniz. Yani nereye gidiyorsa gitsin. Peki bizim yapacağımız nedir? Festebikul hayrat. Hayırlı işlerde yarış yapın. Hayırlı işler ne? İşte bu medeniyet yarışına girin demiştir bu Allahü Teala burada. Onu diyor. Kiminle? Ehli kitapla. Tamam, adam inancını nasıl inanacaksa inanır. Sen ona doğruları anlatacaksın elbette. Elbette doğruları anlatacaksın. Ama kimseyi inandıramazsın. Bu farklı bir şeydir. İnanmaya karar vermesi için hayat düzenini değiştirmeye de karar vermesi o kadar basit değil. Ama biz her şeyi anlatırız. İster inanır ister inanmaz. Fakat inanmadı diye o insanı elimizin tersiyle itecek durumda değiliz. Onlarla yarış içerisinde olmamız gerekiyor. Ne diyor? Ve likullin vichetun huve muvalliha festebigul hayrat. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Oraya yönelir. Siz hayırlı işlerde yarışın. Evet, Mustafa Evli hatırlar. Bu ayeti nerede okuduk hatırlıyor musun? Geçen sene Geçen seneydi değil mi? Bir sene oldu galiba. Almanya'da bir konferans sırasında, şimdi oradaki insanlar, biz onlara hep İslam'ı anlatıyoruz ya, bazıları tedirgin oluyor. Acaba bu adamlar bizi Müslüman mı yapacak falan diye. Dedim ki hani bizde dedim iman kalp işidir. Öyle bir vaftizle şununla bununla bir insan Müslüman olmaz. Kişi içten kabul ederse Müslüman olur. Onun içten kabul edip etmediğini de bir tek Allah bilir. Bizim onu Müslüman saymamız için bize de itiraf etmesi lazım. Bir de Allah'ın verdiği emirleri, yasakları yerine getirmesi lazım. Ama bakın dedim, Allahü Teala'nın diğer din mensupları ile ilgili bize emri şu. Bu ayeti okudum. Allahü Teala bize sizi Müslüman yapma görevi vermiş değildir. Var mı böyle bir şey? Peygamberimize yapmış mı? Tamam. Böyle bir görev yok bizde. Biz sadece meseleleri anlatırız. Kararı siz verirsiniz. İster kabul edersiniz, ister etmezsiniz. Ve bu ayeti okudum. Dedim ki Allahü Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve zaten ellerinde de Almanca Kur'an-ı Kerimler var. Onun için daha da hemen güveniyorlar aynı şekilde. وَلِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. O tarafa gider. Sen kendine bir hedef tutturmuşsun. Cenab-ı Hak onları kendinize çevirin demiyor. Çünkü gücümüz yetmez. Peygamberlerin de gücü yetmez. Ne diyor? Festebikul hayrat. Hayırlı işlerde yarışın. Bizim şu anda sizinle yapmamız gereken Allah'ın bize verdiği emir sizinle medeniyet yarışına girmektir. Biz bunun için buradayız. Tabii müthiş bir rahatlama oldu değil mi Mustafa Bey? <laughs> Ondan sonra biz de varız der gibi yürümeye başladılar. Eynema tekunu, nerede olursanız olsun ye'tibikumullahu cemi'a. Allah hepinizi alıp getirecek. Hesabı Allah soracak. Sizin hesap sormaya yetkiniz yok ki. Siz hayırlı işlerde yarışın. Zaten o yarış sırasında o insanlar Müslümanlığı daha iyi kavrarlar. Yarış olması için barış da olması lazım. Değil mi? Barışsız yarış olmaz ki. Bu da son derece önemlidir. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. O ölçüye göre hareket edersiniz.